Türkiye'nin yerli otomobili Togg'da teslimatlar devam ediyor. Öyle ki Eylül ayında 2204 adet teslimat gerçekleşti.
Peki bunun bayiliği Van'da var mı abi şu anda?
Türkiye, Togg'la otomotiv sektöründe ben de varım diyor.
Geçen hafta da aynı şekil teslimatımız yapıldı.
Geçtiğimiz yıl banttan inen yerli otomobil satışlarında Eylül ayı boyunca 2204 teslimat gerçekleştirildi. Duyuru Togg'un sosyal medya hesabı üzerinden yapıldı. Teslimatların artarak devam ettiğinin vurgulandığı paylaşımda Mayıs ayından bu yana ise toplamda 5604 adet aracın sahiplerine ulaştırıldığı belirtildi. Türkiye'nin akıllı otomobili Togg, Anadolu, Gemlik, Oltu, Kula, Kapadokya ve Pamukkale isimlerini taşıyan renkleriyle de göz dolduruyor.